7. Tema: Kişisel Gelişim. İletişim Becerilerimiz. Okula girdiğimiz anda gözlerimiz arkadaşlarımızı arar. Bir gün önceden yarım kalmış sohbetler koşarak okula gelmemize neden olur. Duygu ve düşüncelerimizi paylaşabildiğimiz arkadaşlarımızın olması bize kendimizi iyi hissettirir. Sağlıklı iletişim kurabiliyorsak iyi arkadaşlar ediniriz. Toplum içinde sevilen ve aranan bir kişi oluruz. İnsan çok yönlü bir varlıktır ve değişkendir. Duygu ve düşüncelerimiz her zaman olumlu olmayabilir. Önemli olan bunu karşımızdakine aktarma biçimimizdir. İçinde empati, beden dili, sevgi, saygı gibi özellikleri barındıran her ileti kabul görecek ve kişiye olumlu geri dönüşler sağlayacaktır. Herkesi sevmek ve herkesle arkadaş olmak zorunda değiliz. Ancak toplumda yaşamanın gereği olan minimal düzeyde sevgi ve saygı çerçevesinde bir anlayış, yaklaşım içinde olmalıyız. Aynı sınıfta kendisine uzak mesafede olan arkadaşına dahi yanından geçerken gülümsemek veya merhaba demek gibi bir yaklaşım, o kişinin kendisi ile barışık ve ruhsal anlamda sağlıklı olduğunu gösterir. İnsan doğası gereği sosyal bir varlıktır. İletişim, var olmak ve yaşamak için beslenmemiz kadar önemli ve doğal bir durumdur. İki ya da daha fazla kişi arasında duygu ve düşünce alışverişinin yapıldığı sürece iletişim diyoruz. Bu sürecin saygı çerçevesinde ve güvenli bir biçimde gerçekleşmesi çok önemlidir. Etkili iletişimde kendimizin ve karşımızdakinin olumlu bir çaba göstermesi gerekmektedir. Toplum içinde yaşamanın getirmiş olduğu yazılı olmayan kurallar vardır. En önemlisi de diğer insanlar ile kurduğumuz iletişimdir. Günümüzde sayısız iletişim yolu bulunmaktadır. En yaygın olanı şüphesiz internettir. Doğru kullanılması halinde doğabilecek risk faktörleri bulunmayacaktır. Sanat da bir iletişim aracıdır. Kişi kendisini ifade etme yollarından resim, müzik, şiir gibi farklı sanat yollarını tercih edebilir. Kendimizi güzelliklerle anlatma yolunun çağın insanına yakışan bir davranış olduğunu bilmeliyiz. Her zaman için kendimizi doğru anlatmanın yolu vardır. Belki o anda aklımıza gelmeyebilir. Düşünelim. Arkadaşımıza kendimizi bağırarak ifade ettiğimizde acaba kendimizi ne kadar anlatmış oluruz? Bu gibi durumlarda arkadaşımızın da bizi bağırarak yanıtlaması beklendik bir davranış olacaktır. Öfke, kızgınlık gibi duygular bulaşıcıdır. Siz öfkeli davrandığınızda karşınızdaki de öfkeli davranacaktır. Siz güldüğünüzde karşınızdaki kişi de gülecektir. İletişim aynı zamanda bir baş etme becerisidir. Mutlu olduğumuz zamanlarda iyi insan olur, iyi işler başarırız.
Kendimizle ve çevremizle ilgili bir sorumluluk aldığımızda ise kendimize güvenmek için bir adım atmış oluruz. Deneyimlerimiz öğrenme kanallarımızı açar, içimizdeki güzellikleri ortaya çıkarır. Olumlu ifadelerin toplum ve kendi ruh sağlığımız için iyileştirici etkisi bulunmaktadır. Bahar Cihan Türkmen, TSE Öncü Çocuk Dergisi.